En önde Logic Man, arkadan gelen Fred, Muj, yine Kero sahnede, aslanmashadov aimdll beşlisi.
Aslan ve aimdll. Ve artık kupa BBL Esports'un ellerinde kalkıyor. Evet, bu kupayı sonuna kadar hak ettiler. Gerçekten turnuvada birçok iyi takımı direkt mağlup ettiler. Finalde çok baskın bir oyunla beraber 3-1 ile bu kupaya ulaştılar. Ve BBL Esports bu kupayı müzesine götürürken 60.000 TL'likte birincilik ödülünü de kasasına koymayı başardı.
Tebrik ediyoruz tekrardan tabii ki BBL Esports'u bu büyük başarı için. Yine S Open Fire All Stars Invitational turnuvasının şampiyonu oldular. BBL Esports muazzam bir öykü. Yine iki yeni oyuncusuyla Fred'le Logic Man'le burada yer aldılar. Logic Man'in yine takım içi lideri olduğunu, yeni yapılanmada çok daha adaptasyon sürecinde olduklarını biliyoruz. Bunlara rağmen yine şampiyon oldular. Tebrik ediyoruz tabii ki.
Evet, kupa bir kez daha bu kez takım sahiplerinin <laughs> elinde tekrar kalkacak. <laughs> Tekrar alkışlıyoruz. Biz de BBL'e tebrik ediyoruz. Tabii gün onların günü.
Tabii ki, tabii ki. Evet, rejime sorayım, aynı zamanda bir analiz masamız olacak mı yayının son bölümü? Yok.
Evet, birazdan röportajlarımız olacak. Tabii ki bu keyifli anda paylaşmak için röportajlarımız da birazdan bizlerle beraber olacak.